Naraburnu açıklarında yaşayan genç ve güzel bir kız gönlünü bir deniz astsubayına kaptırmıştır. En büyük sorunları o güzel deniz astsubayının mezun olup genç kıza evlenme teklif etmesidir. Okul nihayet biter. Naraburnu'nda oturan güzel kıza deniz astsubayı biraz buruk gelir. Kız biraz bundan huylanır. Acaba benden ayrılacak mı? Çocuğun suratı biraz bozuktur. Ne oldu sevgilim, bir şey mi var der genç kız. Sevgilim mezun oldum ama beni denizaltıya verdiler. Ee der kız. Yani biz denizciler zaten ayda birkaç kere evimize uğrayabiliyoruz. Bir de şimdi denizin altındayım. Benden ayrılmak istersen anlayışla karşılarım. Kız der ki ben seni bırakmam. Böyle diyeceğini biliyordum zaten der genç astsubay. Bir kitap ve bir fener uzatır sevgilisine hediye olarak. Çiçek şeker beklerken kız şaşırır. Bu kitap ne? Bu fener niye? Bak sevgilim, bu Morse alfabesi kitabı. Bu da fener. Eğer bana harfleri yazmayı öğrenirsen her ay iki üç defa Naraburnu'ndan, Çanakkale'den, Satıh'tan yani su yüzünden geçermişiz. Belki haberleşebiliriz. E tabi o zaman G S M'ler yok. Kız çok mutlu olur ve hemen başlar çalışmaya. Sevgilisine ayrılır ayrılmaz genç astsubay da ilk seferine çıkar. Kız evde antrenmana başlar. Kısa kısa uzun A, uzun uzun kısa kısa B. Bütün harfleri ezberler. Hatta bütün harçlığını kendi günlüğünde pile yatırdığını da anlatır. Babadan gizli. Annenin haberi var. Baba bilmiyor. Genç ilk seferinden telefon açar. Sevgilim ne olur bu cuma e, saat tam on birde gece olduğunda Satıh'tan geçeceğiz. Orada ol mesajını bekliyorum. Kapatır, sıra kalabalık. Genç kız çalışmaları hızlandırır. İlk defa gidecek sevgilisi kısa kısa uzun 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 kısa derken karanlıkta Satıh'tan geçen bir denizaltı görünür. Kızcağız fenerle çalıştığı kelimeleri yazar. Seni seviyorum. Denizaltının küpeştesinde sigara içen denizciler Morse alfabesi şeklinde gelen bu duygusal sevgi sözcüğüne şaşırırlar. Allah Allah ne oldu derken genç çıkar komutanından müsaadeyle, efendim kız arkadaşım müsaade eder misiniz fenerimle cevap yazayım. Komutan gülümser. Ne feneri oğlum? Geç projektörün başına. Cevap verir sonsuza kadar. Genç kız mutlu bir şekilde uyur.
Aradan bir buçuk iki ay geçer. Tekrar seferde olan genç Naraburnu'ndaki güzeller güzel kız arkadaşını arar. Sevgilim, bu cumartesi gece yarısı Naraburnu'ndan geçeceğiz. Lütfen orada ol. Bütün arkadaşlarıma anlattım seni. Herkes hayran bize. Yalnız dikkat et, bu sefer filo halinde geçiyoruz. Başka denizaltıya yazma ha. Kız der ki o karanlıkta ben nasıl bilebilirim hangisi senin denizaltın? Merak etme sevgilim. Naraburnu'na ilk girecek denizaltı bizim. Filonun en önündeyiz. Genç kız heyecanla beklerken deniz astsubayının içinde bulunduğu denizaltının çok hazin bir randevusu vardır. Çünkü gencin içinde bulunduğu denizaltının küpeştesinde Dumlupınar yazar. Dumlupınar Naraburnu açıklarında gecenin bir yarısı hakikaten gencin söylediği gibi filo halinde giden Türk donanmasının en önünde giden denizaltısıdır. Tarih dört Nisan bin dokuz yüz elli üç. NATO tatbikatından dönen Türk filosu Dumlupınar önderliğinde Çanakkale'ye girdiğinde Dumlupınar Naboland adlı İsveç bandıralı gemiyle çarpışır. Geminin İsveç bandıralı olması çok manalı çünkü her kuzey ülkesi gibi Nabolant'ın önünde de jilet gibi buz kıran vardır. Ters manevra gerçekleştiremeyen Dumlupınar'ı ikiye böler Naboland ve Dumlupınar Çanakkale'nin soğuk sularına sessiz bir balina çığlığıyla inmeye başlar. Genç kız ve tüm denizciler olan bitenden habersizken gördüğü ilk denizaltıya mesajını yazar. Seni seviyorum. Denizaltıda bir şaşkınlık olur. Çünkü Dumlupınar zannettiği denizaltının küpeştesinde birinci İnönü yazmaktadır. Birinci İnönü denizaltısı hemen önlerine giden Dumlupınar'ın kaza yaptığından habersiz olarak şaşırırlar. Demek anlatılanlar doğruymuş. Demek o astsubay yalan söylemiyormuş. Hakikaten bir sevgilisi var demek ki. Ama kızcağız yanlış yere gönderdi. Onun sevgilisi Dumlupınar'da öndeydi. Komutan bağırır. Merakta bırakmayın kızı. Ha Dumlupınar ha birinci İnönü. Verin kıza cevabını. Gençler projektörün başlarına geçer ve kızcağız merakta kalmasın diye aynı cevabı yazar. Sonsuza kadar. Ve Dumlupınar hakikaten sonsuza sürecek bir uykuya dalmıştır.
Nabolant yaptığı kaza haberini hemen gerekli birimlere haber verir. Koordinatlarını verir ve on numaralı kurtarma gemisi, on numaralı kurtarma motoru Üsteğmen Suat Tezcan komutanlığında Dumlupınar'ın battığı alana gelir. Denizaltıları battıklarında battı şamandırası denen sarı renkte bir şamandıra bırakır su üstüne. İçinde ahize ve bir kabloyla denizaltının manevra dairesine bağlıdır. Anladığınız gibi çok ilkel bir yöntem. O kablo kopmayacak da o fırtınada battı şamandırası bulunacak. İki saat içinde bulunmuştur Dumlupınar'ın battı şamandırası. Bu konu çok şanslıdır. Ve Üsteğmen Suat Tezcan'la Dumlupınar'da sağ kalan son yirmi iki denizcinin arasında şu tarihi konuşma geçer. Alo aşağıdan. Alo Dumlu. Ben Üsteğmen Suat Tezcan. Beni duyan var mı orada? Komutanım ben Selami Assubay. Duyuyorum sizi. Selami kaç kişisiniz? Neredesiniz? Manevra dairesindeyiz komutanım. yirmi iki kişiyiz benle beraber. Diğer dairelerle bir irtibatınız var mı diğer dairelerle? Yarım saate kadar Kıç Batarya dairesiyle konuşuyorduk ama şimdi onların da sesi çıkmıyor komutanım. Tamam Selami, sakin ol. Hemen arkadaşlarına emrimi ilet. Konuşmasınlar, şarkı söylemesinler, sigara içmesinler. Baş üstüne komutanım. E, komutanım manometremiz yedi yüz iki yüz altmış yedi kadem gösteriyor, doğru mu? Üsteğmen Suat yutkunur ve der ki tamam Selami, sizi kurtaracağız. Selami Subay bu ilginç soruyu tekrarlar. Komutanım, manometre iki yüz altmış kadem gösteriyor, doğru mu? Bu soru denizciler için çok açık bir ifadesi. iki yüz altmış yedi kadem demek doksan küsür metredir ve o durumdaki bir denizaltıdan o an anlaşılır ki kimse kurtulamayacaktır. Üsteğmen Suat üstlerine bilgi verir. Kurtarma çalışmaları Çan adlı organizmayla yapılmaya çalışılır. Ve birçok denizci kramp ve basınç altında dalmaya çalışır arkadaşlarını kurtarmak için. Üsteğmen Suat moral vermek için kurtaran gemisinden Dumlupınar'ı bir kez daha arar. Son kez. Alo Selami, ben Üsteğmen Suat. Emredin komutanım. Selami, arkadaşlarına söyle, konuşabilirler, şarkı söyleyebilirler, sigara içebilirler. Selami Assubay bu emrin ne demek olduğunu çok net anlamıştı. yirmi iki denizciyle beraber tek bir yürekten Dumlupınar'dan son ses duyuldu. Vatan sağ olsun. yetmiş iki